Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kariyerimizin 29. bölümüne hoş geldiniz. Abi maç Brighton'la. Abi ben de böyle hep böyle bir şey yapıyorum. Başlangıçta böyle çok heyecanlı bir başlangıç yapıyorum. Daha sonra geliyor ses tonu dık. Yani olmuyor. Brighton'da 15. olmuş ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Abi. Abi bizim şey nerede ya? Arnold'u tamam olaya çekmişsin abi, anladım da. Bizim bir tane adamımız vardı burada 81'lik. O nerede? Adını unuttum şu anda. İki şeydir o yok çünkü. Sakatlandı mı bilmiyorum da yani. Hiçbir maç oynamadan da sakatlanmaz bence adam. Boyunda da şey olduğunu tam bilmiyorum. Sırada ben neredeyim ben? Beni göstermiyorlar.
Would the owner of the red car obstructing the main entrance please remove the car as soon as possible? Thank you.
Ve maç başlıyor.
Welcome to the Vitality Stadium.
Bournemouth'un sahasında Brighton'ı ağırlıyor.
Will you please make some noise as we welcome our visitors, Brighton Hove Albion and your Bournemouth.
Rafa Mir, Gilmour, Moder Arnold, Adams, Adams Arnold, Hayvre, verilen pas. Çok güzel. Abi Verbruggen. Abi nasıl kurtarırsın onu be? Kalecileri güzelmiş. Rafa Mir, Moder. Moder, Rafa Mir. Rafa, Aaron. Arnold. Şıkkılam top. Gidiyorum. Gidiyorum. Brighton'a giriyorum. Attık yine. Kolaydı. Dakika 13'ün. Dakika 13. Ben yine attım golümü. Rafa Mijna Gilmore.
Adams. Of Çan. Bastı orada aldı. Topu ama taç onların. Enstrüman aldım mı? Alamadım. Gross. Adams. Adams. Orada verilen pas. Scott. Scott. Git oğlum Scott. Ver pası. Ben de verdim. Favre. Tek pas düşüncesi. Favre ve Brugen. Favre atamadı. Vuruş ve Brugen. Oğlum sen bana inat mısın? Sakatlandım. Sakatlandım. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz lan? Yapmayın. Yapmayın. Başım git. Ulan. Sakatlandık mı? Ana lan. Aa. 2-1 yenmişiz. Scott atmış. Abi hastanelik olmuşum. Kaç gün sakatlık?
Ne?
Abi ne diyorsun? Abi 49 gün sonra maça hazır ya. Asist lideri, puan durumunda hala birinciyiz. Arada 2 puan fark var. Abi ne diyorsunuz ya? Gol kralı biziz. 8 maçta 7 gol. Abi neyse, abone olun, like atın, bu videodan da çıkın.